Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakla falımıza, günlük falımıza hoş geldiniz. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız minik ailemize hoş geldiniz diyelim. Sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlar. Videoların devamı ve emeğim için tabii ki önemli olan like'larınız ve minicik de olsa bir kalpçik, bir çiçekçik olabilir. Yorumlarınızı uzun da yazabilirsiniz tabii ki. Gönderirseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Şimdiden ellerinize kolunuza sağlık. Allah saatler versin. Teşekkür ediyorum. Özel fal için böyle yorum yazanlar var, nasıl ulaşabiliriz diye. Videoların alt kısmında açıklamalar var. WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, hadi başlayalım. Ben sabırsızlanmaya başladım bile sevgili arkadaşım. Şimdi güzel bir süreç içerisinde olacaksın. Ya, gelişmeler sayesinde sıkıntılarını, problemlerini ve seni mutsuz eden her türlü olumsuzluğu geride bırakacaksın. Yani çözüme ulaştırmakta çok fazla zorluk yaşamayacağın günler geliyor bugünden sonra. Yani yaşamayacağın için de geçmişte kalan durumlarda çok daha verimli bir zaman geçirmeye başlayacaksın bugünden sonra. Önceliğin var olan sorunları çözüme kavuşturmak olmalı. Yani çünkü bazı sorunlar var. Onları bir çözüme kavuştur bakalım. Yani bunu başardığın takdirde başarıya ulaşman hiç zor olmayacak. Yani bu zamanlarda hedeflerinde ve çalışmalarında yani bir değişikliğe yönelebilirsin. Öncelikle böyle iş ve özel hayatın açısından yapılanmaya yönelmelisin ve çalışmalarını bu düzene sokmalısın. Eğitim hayatına devam eden biriysen, şöyle söyleyeyim sana, insanları alacağın başarılı sonuçlar sayesinde böyle verimliliğini arttıracaksın. İş hayatınıza devam ediyorsan, yani iş hayatına devam eden hanımlar, beyler diyeyim, insanların daha maddi anlamda rahatlama ihtimalin olacak. Peki, değişimlerden istediğin sonuçları alacağın için yaşantının böyle nasıl diyeyim renklenme ihtimali var. Hani güzel olacak. Yaptığın veya yapacak olduğun hemen her şeyden keyif alacak ve çok mutlu olacaksın. Yani sergilediğin tutum ve çabaların sonuçsuz kalmayacak. Sosyal hayatında fayda sağlayacaksın. Önünde güzel ve olumlu bir süreç var diyeyim. En iyi şekilde faydalanmaya çalış. Peki aşk hayatı? Tabii aşk hayatına da şöyle bir bakalım. Aşk hayatında da sevgili arkadaşım, Sana şöyle söyleyeyim. Aşk hayatında yani hiç alışık olmadığınız ve farklı gelebilecek şeyler sunmasını bekliyorsan yanılıyorsun. Yani öyle bir şey yok. Yani aslında genel olarak geride bıraktığın zamanlar var ya, kişiler olabilir. Bu gelişmelerle karşı karşıya kalacaksın. Özellikle devam eden birlikteliğinde sorun ve problemleri çözüme kavuşturmayı başardığın takdirde mutlu olmanı engelleyecek çok fazla şey olmayacak. Ama aşk hayatınla ilgili arayışlarında daha ılıman ve aslında sen de karşı taraftan bazı sıkıntılar gördüğün için dengeli olmalısın diyeyim. Yani dengeli ol. Duygularını daha fazla açığa çıkaracaksın çünkü. Yani romantizme olan yatkınlığın var. Yani bu yatkınlığın sayesinde yakınlaşmak istediğin kişiyi kolaylıkla etkin altına alabileceksin. Yani bu senin burcundan da kaynaklanan bir özellik. Yani kısa süreli birliktelik ne demek? Birliktelik arayışında sen diyeyim ki sana kuracağın bir ilişkinin ciddiyete dönüşme ihtimali var bak. Hani kısa süreli düşündüğün bir şey varsa kafanda ciddiyete dönüşebilir, onu söyleyeyim. Ha, senden olmasa da karşı taraftan olabilir. Biraz tehlike çanları da çalabilir. Çok dikkatli ol. Yani karşındakinin duygularıyla çok fazla oynamaman gerekiyor diyeyim. Hani uyarayım, uyarıyor. Yani ne olursa olsun sen kararlarını ne olursa olsun böyle son sözü, duygularını söyleyeceksin. Söylemen gerekiyor. Yani yoksa yok. Yani bazılarınız mesela evlilik isteyecek ve bazılarınız bu kararı alabilecek. Böyle bir karar almadan önce mutlaka iyi düşünmelisin. Yani birlikteliği olmayan birisiysen sosyal ve böyle çevrende arkadaş çevrenin, arkadaşının arkadaşının arkadaşı bile olabilir. Yani birazcık böyle 2-3 şey öteye de gidebiliyor. Yakınlaşacaksın. Ancak bir sonraki adımı bir türlü şey yapamıyorsun. İlerleyemiyorsun. Yani bir türlü açılamıyorsun mu diyeyim. Hislerine güven. Bir kendini zorlandığın zamanlarda daha doğru odaklanabilirsin. Yani böyle tek bir başına bir kal bakalım, iyicene bir düşün. Yani çünkü böyle düşünürsen aşk hayatında da tabii ki mutluluk senin de hakkın. İş hayatına gelelim mi sevgili arkadaşım?
Şimdi şöyle bazı gelişmelerle karşı karşıya geleceksin ve bu sayede geçen yıldan artık kalmış, yani bayağı uzun iş anlaşmazlıklarını veya böyle başarısızlıkları yavaş yavaş ortadan kaldıracaksın. Yani bugünlerde ulaşacağın başarılar doğrultusunda böyle üstün olan, yani şefin, ne bileyim müdürün dikkatini daha fazla çekeceksin. Yani üstüne olan kişilerden daha fazla dikkatini çekeceksin. Onların çalışma arkadaşlarının sana birazcık böyle çekememezlik durumu var. Bu çok oldukça önemli. Sorumluluklarını zamanda yerine getirmeye çalış. Çünkü arkandan kuyunu kazabilirler. Benden söylemesi. Peki sağlık konusuna bakalım sevgili arkadaşlar. Evet. Sağlık konusunda da şöyle söyleyeyim. Burcunuza sunacak olduğu etkiler doğrultusunda sağlık açısından pek fazla sorun ve sıkıntı yaşamayacaksın. Yani bugünlerde istediğin düzeyde olacak diyeyim. Enerjin zaman zaman düşecek olması kendini iyi hissetmemenize neden olabilir. Bu sadece enerjinin düşük olması, yani duygusal enerjinin de düşük olabilir. Ancak genel olarak sağlıklı bir zaman geçireceksin. Ondan hiç şüphem yok. Yani sağlıklı günler seni birazcık bekliyor. Peki hani böyle birazcık böyle beslenmeyle ve spor alışkanlığını en iyi seviyelerde tutmalısın. Yani enerjin düşük diye bak spor enerjiyi yükseltir, enerjiyi bitirmez. Hareket halinde olman gerekiyor. Yani düşen enerjin işte senin yıpratmasına neden oluyor. Anlatabildim mi? Birazcık spor, yani spor derken bir yürüyüş de yapabilirsin. Bunu sana şiddetle tavsiye ediyorum. Yarınki falımızda buluşmaya hazır mısın? Yani randevunu veriyor musun? Eğer unutuyorum diyorsan sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tümünü işaretle, YouTube sana haber verecektir. Aman ha, like'larını ve küçücük nasıl yapıyorlar? Ben onu bir türlü beceremiyorum. Kalpçiğinizi gönderebilirsiniz yorum kısmına. Uzun uzun uzadıcıya yazmanıza gerek de yok. İsterseniz yazabilirsiniz tabii. Videoların devamı emeğim için çok gerekli. Like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Özel fal için ise videoların alt kısmında, çünkü soruyorlar yorumlarda size nasıl ulaşabiliriz diye. Videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım yarınki randevumuzda görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Bay bay canım.